Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün yine sizler için çok farklı bir kurabiye tarifi hazırlıyorum. Eminim bu kurabiyeyi daha önce hiçbir yerde görmediniz. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle oda ısısında bekletmiş olduğum 200 gramlık tereyağı veya margarini uygun bir kabın içerisine alıyorum. Ardından 1 su bardağı üzerine pudra şekeri ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tereyağım çokça yumuşamış arkadaşlar. Bu aşama çok çok önemli. Katı yağım bu hale geldikten hemen sonra üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Yumurtamı da bu malzemelerle güzelce karıştırıyorum hemen. Ardından kuru malzemelerimi eklemeye geçiyorum. 2 yemek kaşığı mısır nişastası kullanıyorum. Buğday da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Ardından bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Unumu eklemeden evvel bir tur karıştırıyorum. Bu tarifte 3,5 su bardağı un ayarladım. Kontrollü bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Bu aşamada çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Unun kalitesi alacağı miktara göre değişebilir. Yumuşak kıvamlı bir hamur olana kadar un eklemeye devam ediyorum. Spatulamı içerisinden çıkardım ve görmüş olduğunuz gibi unumu eleyerek yavaş yavaş yoğurmaya devam ediyorum. Tariflerimi beğeniyor ve deniyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hamurumu toparladım. Şu şekilde yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur oldu. Temiz elimle hemen bir test ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde elime yapışmıyor arkadaşlar. Zaten birazdan da kakao ekleyeceğimiz için un eklemenize hiç gerek yok. Tam da kıvamı bu şekilde olmalı. İki eşit parçaya ayırarak bu kısmı alıyorum. Bu kısmı tamamen sade olarak bırakıyorum ve diğer parçasına bir miktar, yani bir yemek kaşığı kadar kakao ilave edeceğim. Kakaolu hamurumu da yoğurarak hazır hale getiriyorum. İsterseniz tamamen sade olarak bırakabilirsiniz kurabiyenizi. İsterseniz de tamamen kakaolu olarak hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde iki renkli olarak hazırlıyorum. Bu aşamada yalnızca limon sıkacağına ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu şekilde streç filmle her tarafını içinde dahil kapladım. Sade hamurumdan bir miktar alıyorum. Şöyle şu şekilde ve içerisine bu şekilde yerleştiriyorum. Ardından kakaolu hamurumdan alıyorum. Onu da içerisine ekliyorum. Ve tekrardan sade hamurumdan alıyorum.
Daha sonrasında yine kakaolu hamurdan alarak bu şekilde kurabiyemi bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi ters çevirerek çıkarıyoruz. Çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi görseli harika oldu. Hemen fırın tepsisine alıyorum. Şimdi üst kısmını kakaolu hamurla hazırlıyorum. Bir miktar kakaolu hamurumdan aldım. Ardından yine bir miktar sade hamurumdan alıyorum. Ve yeniden kakaolu hamurumdan ekliyorum. Son olarak sade hamurla da kapatarak kurabiyemi bitiriyorum. Çok şık bir kurabiye oldu arkadaşlar. Ve bütün kurabiyemi aynı işlemle bitirip geliyorum. Kurabiyelerim fırına girmek için hazırlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar harika bir görüntüsü oldu. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında 25-30 dakika kadar pişiriyorum. Toplamda 14 adet kurabiye elde ettim. Kurabiyelerim artık servis için hazır. Şimdi üstlerini eritilmiş çikolatayla süsleyeceğim. Çikolatalı olanları bu şekilde bitter çikolata erittim üzerlerine. Sade olana da beyaz çikolata erittim arkadaşlar. Şu kurabiyelerin güzelliğine bakar mısınız? Kurabiyelerim artık servis için hazır. Çok gösterişli bir kurabiye arkadaşlar. Eminim daha önce hiçbir yerde görmediğiniz ve denemediğiniz bir tarif paylaştım sizlerle. Az maliyetli, çok da lezzetli bir tarif. Oldukça da tombik bir kurabiye arkadaşlar. İçi pişmiş mi pişmemiş mi diye merak edenleriniz illaki olacaktır. Hemen sunum aşamasında sizlere göstermek istiyorum. O halde içinde birlikte kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kesinlikle hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Güvenle kurabiyeleri hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle yeniden göstermek istiyorum. Kıyır kıyır görmüş olduğunuz gibi. Mutlaka bu tarife bir şans verin diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni gelecek videolarımdan da ilk siz haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayınız. Bir güzel tarifim daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.